TMK 141. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 141. maddesi şu şekildedir. Başlık: Evlenme tören yeri. Madde 141 Evlenme töreni, evlendirme dairesinde evlendirme memurunun ve ayırt etme gücüne sahip ergin iki tanığın önünde açık olarak yapılır. Ancak, tören evleneceklerin istemi üzerine evlendirme memurunun uygun bulacağı diğer yerlerde de yapılabilir. TMK 141. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. 3. ayrım, evlenme başvurusu ve töreni. Madde başlığı şu şekildedir. Evlenme tören yeri. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 141. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.